Aha, aha, aha.
Benim adım Taşkın. İnsanları topladım, mülakat yaptım ve bugün buradayım. Dans olayını başlattım. Arkadaşlar merhaba.
Ha, geldi geldi.
Merhaba, ben Taşkın.
Namaste. Ben aslında psikoloji okudum. Yerel bir radyo istasyonunda program yapıyorum. Ayrıca bir magazin dergisinde kadın okuyucularıma tavsiyeler bulunuyorum ilişkiler üzerine. Gerek yazılarım gerek radyo programım. Biraz popülerim, sevenim çok. Hint dansı çok estetik ve bana çok yakıştığını düşünüyorum. Rio'ya gitmeden önce de bir samba kursu almıştım. Yani samba da tikke.
Merhaba, ben Taşkın.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Yurt dışında moda üzerine eğitim aldım. Ve İzmir'de bir süre butik işlettim. Bundan sıkılınca Japon Kültür Merkezi'nde origami eğitimi aldım. Japon danslarına doğuştan büyük yeteneğim olduğu söylenir. Ah, bu dans benim gibi sakin, huzur dolu ve gizemlidir.
Ben Taşkın.
Aloha!
Çok hoş.
Müzik öğretmenliği okuyordum ben. Bayağı da bir iyi okuyordum. Sonra adamın birine kapıldım. İkinci sınıfta okulu bırak sen evlen. Sonra adam seni başka biriyle boynuzlasın. Arkadaşım ayrıldığımdan beri bana çok yardım ediyor. Aile lokantası var, orada çalışıyorum. Aloha! Ha, mücadelenin dansı ve ben bir savaşçıyım. Öte yandan Hawaii danslarının da kırılgan ve sevecen tavrımı yansıttığını düşünüyorum.
Hola amigo.
Taşkın. Memnun oldum.
Hola. Amigo, ben turizm otelcilik yüksekokulu mezunuyum. Birçok tatil köyünde animasyon ekipleriyle sahneye çıktım. İspanyollara benzediğimi söylerler. Şu an işsizim ama markette çalışan bir arkadaşın yanında çalışıyorum. Lambo'dan tangoya kadar her türlü dansı yaparım. Turizm internasyonel bir iş. Bu nedenle her danstan anlamak lazım. Doğru değil mi amigo?
Evet ama.
Taşkın. Güzel.
It's funny how money changes situation.
Öğrenciyim anılım, benim bölüm sinema. Bu proje başarılı olursa CV'me yazacağım, you know. Başarılı olmazsa ben toz. Konuşmayı pek sevmem. Pek ilginç biri de değilim zaten. Ailecek break dance tutkunuyuz. Ama amatör bir hobi tabii. You know what I mean. Break dance sokakları anlatır. Acı yok, kazanç yok.
Ettiğim zaman anladım ki robot hayatı en ilginç şey. Sizlere bugün robot dansı göstereceğim arkadaşlar. Robot dansı biliyorsunuz gelecek teknoloji zamanı, artık robot dansı yapacağız. Bundan sonra robot dansını öğreteceğim.
Peki.
Evet, bu şekilde öğreteceğim. Asistanlarımız var, onlar müziği ayarlayacaklar. Evet, hazırız herhalde, hazırız, hazırız.
Peki.
Grubumuzun ismi Şiş Kebap Dancers, Şiş Kebap Dancers.
Şiş kebap mı?
Şiş Kebap, eminim hepiniz çok seversiniz zaten şiş kebap. Ben iki tane yedim geldim.
Aşk kebap olmaz mı? Aşk kebap.
O da çok hoş. Biraz kayalım, kaydık. Evet, kayalım biraz lütfen, kaydık. Evet. Evet, şimdi hazırız. Hazırız dans etmeye. Evet. Başlıyoruz. Şimdi hareketleri önce ben size müziksiz göstereceğim arkadaşlar. Müziksiz göstereceğim hareketleri.
Peki.
Ondan sonra hep beraber yapacağız. Evet, başlıyoruz. Şimdi robotumuz, öncelikle robotun kafası eğik, eğik, kafa eğdik, eğdik. Birden kafayı kaldırdınız. Gözünüzü açtınız. Robotun gözünü açtınız arkadaşlar. Kafayı uzatın. Çekin. Elinizi uzatın. Çekin. Öbür elinizi uzatın. Çekin. Şimdi ayağınızı topuktan arkadaşlar sağa açıyoruz. Çok güzel. Şimdi sağ elinizi kolunuzun tam dirseğinize getirin. Dirseğe getirin. Dirseği indirin, kaldırın. İndirin, kaldırın. İki kere. Çok güzel. Tekrar döndük. Tekrar kollar havada. Şimdi aynı hareketi bu sefer sağ dirseğimizi sol elimizle yakalıyoruz. Yine döndük. İndir, kaldır. İndir, kaldır. Çok güzel döndük şimdi. Hazırız. Evet. Şimdi bir daha yapıyoruz aynı hareketi. Robotumuz aşağıda. Kafasını kaldırdı. Gözleri açtınız. Kafayı bir ileri, bir geri. Bir ileri, bir geri. Emme basma tulumba gibi. Evet. Sonra kol, sağ kol. Sonra sol kol, sağ kol, sol kol. Evet. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Şimdi sağ ayağımız topuktan dönüyoruz. Döndük. Evet. Ne yapıyorduk? Sağ, sol, sol. Evet. Dirseği yakaladık. İndir, kaldır. İndir, kaldır. Tekrar döndük. Tekrar sola dönüyoruz. Tekrar bu sefer sağ dirsekte, sağ dirsekte tuttuk. Evet. İndir, kaldır. İndir, kaldır. Tekrar düz pozisyon al.
Evet, ilk hareketimiz, bugünkü ilk hareketimiz bu olacak. Bu. Evet, robotumuz yavaş yavaş kafasını kaldırıyor.
Feel my kiss inside. She said back is not for Looking at an angel's coming, and there is nothing inside my brain.
Gözleri açtı. Biraz duruyor. Sallanıyoruz.
I'm full of in my heart, I'm taking sides.
Kafa.
Something else
Kafa. Sağa döndük. Sol, evet, indiriyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz, kaldırıyoruz. Tekrar döndük. Şimdi sağa dirsek, indiriyoruz, kaldırıyoruz. İndiriyoruz, kaldırıyoruz. Tekrar döndük. Güzel. Düz, düz, düz. Bu sefer hareketimizde yine aynı hareketleri yaptıktan sonra döndük, kalktık, indirdik, kaldırdıktan sonra bu sefer kolumuzu hafifçe açacağız. Kolumuzu böyle açacağız. Nasıl çarpmadan açacağız onu bilmiyorum ama neyse, açmayalım en iyisi, yukarı atalım kolları. Kolları yukarı attık. Oradan elma topluyor robot. Elma toplayan bir robot. Elma topluyor robot. Atıyor kovaya, atıyor kovaya. Elma topluyor robot. Elma topluyor robot. Atıyor kovaya, atıyor kovaya. Biraz da üzüm essin. Biraz da üzüm essin. Çok güzel, çok. Evet, robotumuz uyanıyor, robot uyanıyor. Uyandı. Kafayı bir emme basma, iki emme basma gibi yaptı. Çok güzel. Şimdi sağa döndü robot bu sefer. Sağa döndü, sol dirsek çok güzel hatırlattı. D-Marin arkadaş. Evet, indirdik, kaldırdı, indirdik, kaldırdı. Çok güzel. Tekrar döndük. Aynı sabit bu sefer. Sağ dirsek indirdik, kaldırdı, indirdik, kaldırdı. Harika. Tekrar döndük. Tekrar döndükten sonra ne yapıyoruz? Kolu ileri, geri, ileri, geri. Harika. Sonra elma, elma istiyor. Elma, elma, elmaları alıyoruz. Topladık. At kovaya, at kovaya. Elmayı topla, topla. At kovaya, kovaya, at kovaya. Çok güzel, çok güzel oldu. Sonra ne yapıyorduk arkadaş? S, S, evet, S, S. Üzümleri ez. Şarap yapacağız bunları. Aşk şarabı. Şarap yapacağız. Çok güzel. İşte bu, işte bu. Dansı. Çok güzel, çok güzel. Bravo, bravo. Şimdi bir daha.
Looking at an angel's coming, and there is nothing inside my brain. I'm full of in my heart, I'm taking sides. Something else inside me and my baby. Something else inside me and my baby. Taking what I can, it's killing me back. Taking what I can, it's killing me back. Something else inside me and my baby. Something else inside me and my baby. Taking what I can, it's driving me crazy. Taking what
Devam. Çok güzel, çok güzel. Bravo.
Arriba!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Arriba!
Müzik lütfen, müzik lütfen, müzik lütfen. Arkadaşlar çok güzel dans ettiniz. Yani Kıbrıs'ta olsaydınız Eurovision'u kazanmıştık kesinlikle. Eurovision'u kazanmıştık.
Arriba!
O garantiyi onu söyleyeyim.
Elma yemeyecek miyiz?
Tonluk. Elma en sonunda vereceğim. İyi yapanlara elma vereceğim. Çalışan ne derler? Çalışanın elması ne olur?
Kızar.
Kızarır, kızarır, kızarır.
Kızarır.
Çalışanın elması kızarır. Çok güzelim. Tekrar bir dansımızda buluşuncaya kadar bütün bizi sevenleri saygıyla selamlıyoruz arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Taşkın, çok heyecanlıyım. Kimin sponsor olduğunu da bilmiyorum. Çok da heyecanlı olmamın sebebi odur. Başka ne söylesem bilemedim. Hepsi bu. Teşekkür ederim.